Yani şimdi siz benim dedem ve ninem misiniz?
Evet, evet.
Bu durumda Serap abla da ablam oluyor.
Tabii.
Tabii ablan senin o.
Ben anlayamıyorum. Kadir'in karşısına çıkacak cesareti bulamadım ben. Ama Sarp sizi tutup buraya getirdi. Bu nasıl bir tesadüf?
Bu tesadüf değil kızım. Tevafuk.
Türkan, kızım sen neden birden? Sarp.
Hadi sen odana git oğlum.
Hayır, benden gizli konuşmayın. Benden hiçbir şey saklamanızı istemiyorum.
Bu ailede bundan sonra gizli saklı hiçbir şey olmayacak. Sana dede sözü veriyorum. Hadi bakalım. Heh.
Hadi.
Sarp'a hamile olduğumu öğrendiğim gün Kadir de başka bir ameliyata girmesi gerektiğini öğrenmişti. Kadir Sarp'ı istemeyecek diye korktum. Hala da korkuyorum.
Ben yaşadığım sürece böyle bir şey olmayacak. Tamam, Kadir fiziken ve manen yaralandı ama bu dünyada bütün yaralar sarılabilir. Hatta kalp yarası bile.
Ben baktım hala. Biz geldik. Hadi. Sana kaya tuzu getirdim. Hadi hadi. Hadi hadi. Daha çok işimiz var. Koş.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.